Bugün 23 Nisan.
Neşe doluyor insan.
Başkonuş Yaylası'ndayız. 23 Nisan kutlamaları Başkonuş'ta da ayrı bir güzel. Ortam harika. Yemyeşil bir ortam. Kahramanmaraş sanki burada oyun alanları var. Herkes bir köşede sandalyelerini kurmuşlar. Çocuklar bir tarafta top oynuyor, bir tarafta eğleniyor. Başka neler oluyor?
Abi kalabalık bir harika. Hemen yan tarafta kebap tezgahı kurulmuş. Bir yandan oyun yerleri kurulmuş. Bir yandan geyiklere bakıyor çocuklar. Yani her yerde bir şeyler var. Bak şurada bir oyun alanı var. Dev gibi.
Aynen öyle. Bunların hepsine tek tek gideceğiz.
Abi.
Röportajlar yapacağız. Serhan Bey'le de görüşlerini alacağız.
Evet.
Buranın mimarı Serdar Erdoğan Yılmaz'ın oğlu Serhan Bey'le. Muhteşem bir ortam, muhteşem bir hava. Daha ne olsun, programımız başlasın.
Başlıyor.
Başkonuş'tasınız.
Evet.
Çocuklarla geldiniz, 23 Nisan'ı kutluyorsunuz. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok güzel bir ortam. Çocuklar güzel eğleniyor.
Siz de eğleniyorsunuz galiba.
Yani aynen.
Uçurtma ya. <laughs>
<laughs> Çocukluğumuza döndük.
Ne güzel, ne güzel.
Hı hı.
Peki kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Göktuğ Ahat.
Şimdi uçurtma mı uçuracaksın babayla?
Hı hı.
İyi hadi bakalım. Bay bay et bir.
Bay bay.
<laughs> Hadi.
Merhabalar.
Evet, 23 Nisan kutlu olsun.
Lütfen sergileri kaldıralım. Lütfen sergileri
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Bu kızlar kimin?
kaldıralım. Teşekkürler.
Söyleyin bakalım isimlerinizi.
Ben Mustafa'nın. Ben Defne'nin.
Bugün 23 Nisan.
Memnun musunuz?
Evet. Evet.
Mutlu musun?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Her gün 23 Nisan olsun mu?
Evet.
Olsun. <laughs> Tamam. Bay bay edin bakayım abiye.
Bay bay yapın abi.
Nasılsın? Evet. Yarım saat önce ne vardı üzerinde?
Çete kıyafeti vardı. Oğlumun çete bayramından kalan fesi, şalvarı, kuşağı, yeleği.
Abo. Ay çok güzel olurdu. O zaman 12 Şubat'ta yine çekelim.
İnşallah.
Adı ne?
İbrahim Kayra Topaloğlu.
Maşallah. Allah esirgesin. Görüşürüz. <laughs> Eyvallah.
Görüşürüz. İyi yayınlar.
Eğleniyor muyuz?
Eğleniyoruz abi inşallah.
Nasıl Başkonuş Yaylası'nda?
Benim röportajımı alma.
Bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Başkonuş'a geldik. Başkonuş çok eğlenceli geçiyor. Burayı yapan ve emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Ortam çok güzel ya.
Ortam da çok güzel. Çocukları getirdik. Zaten Başkonuş'un havası Kahramanmaraş'a eşdeğer bir yayla havası. Ben de yörük olmam hasabıyla bizim yaylalara benzemese bile yine iyi yani.
Ay. İyi değil mi?
<laughs> Evet, iyi.
<laughs>
Arada Yörüklü de.
Ya burada bir yörük çadırının olmasını isterdim her zaman.
Kardeşim yapın. Yok mu dedi Serhan Bey?
Abi yörükler istedi de yok mu dedi.
İnşallah Serhan Bey'den biz daha önceden talebimiz olmadı. Bu sizin tavsiyeniz de inşallah olsun.
Serhan Bey izliyordur.
O da olumlu karşılarsa biz buraya bir kıl çadır kurmak isteriz. Yörük çadırı, yörük evi kurmak isteriz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olasın.
Eyvallah.
Şeref abi. Abi biz oynayamıyor mu bunda ya?
Yok öyle bizim yaşımızdan olmuyor.
Ya ben gencim en azından ben oynayayım.
Çekmiyor ki.
Çekiyor ki.
Çekeyim mi?
<laughs>
Arkadaşlar bizim yaşımız müsait değil. Bizi almıyorlar. Anca röportaj yapabiliyoruz. Olur mu efendim? Şöyle buyurun buyurun gelin bakalım.
Dur Şeref abi ben de yapmam, gözünü severim.
Ne demek? <laughs> Tamam.
Tamam.
Yapmıyor, çekmiyor zaten.
Çekmeyeyim mi? Tamam, sıkıntı yok
Yok.
Çekmiyor çekmiyor abi.
abi o zaman.
<laughs>
Sıkıntı yok. <laughs> Nasılsın?
Var mı bir emrin? Çok şükür Şeref abi.
Nasıl geçiyor bayram?
İyi geçiyor abi. Gayet neşeli, eğlenceli.
Başkonuş nasıl?
Süper. Yalnız arkadaş çekeyim. <laughs> Beni paylaşma.
Yabancı değil ya.
Gözünü severim, paylaşma.
Paylaşmayız da paylaşır mıyız, öyle şey olmaz. Biz de paylaşma yok.
Paylaşırız abi. Biz paylaşırız.
Sen paylaşmadıysan paylaşmayız.
He, paylaşma, boş ver.
Tamam.
Tamam paylaşma oğlum.
Paylaşma.
Tamam mı?
Hadi.
Montajda şey yap. Tamam mı?
<laughs> Görüşürüz Şeref abi.
Hadi.
Şeref abi burada başka bir şey var ha.
Abi çok güzel.
Senin aşina olduğun bir şey var ha.
Evet ağaç oyma.
Ne? <laughs>
Evet.
Değil mi?
Evet, ahşap oyuncak.
Ahşap oyuncak.
Ahşap oyuncak. Burada çocuklar kendi ahşap oyuncaklarını yapıyorlar. Atölye gereği.
Bunları siz mi yaptınız?
Artık sıradan oyuncak tabii. Bunlar kendim üretiyorum. Atölyelerde çocuklara workshoplar düzenliyoruz. Orada kendileri yapıyor. Burada model beğeniyorlar.
Şimdi çok güzel.
Makinalarımız var şöyle.
Şimdi geçen biri beni aradı. Tahta araba var mı dedi.
Tahta araba, evet.
Yapıyor musunuz tahta arabada?
Yapıyoruz efendim.
Var mı şu an elinizde?
Var efendim.
Nerede? Nasıl ulaşabilirler insanlar size?
Eski sanayide üretiyorum. Anaokullarında etkinliklere gidiyorum. Bize Zarifzade Ahşap Atölyesi Instagram üzerinden ulaşabilirler.
Çok güzel. Tamam. Bundan sonra sana yönlendiririz.
Teşekkür ederim. Evet.
Abi bir de şöyle bir şey var.
Topaç.
Çocuklar ya bizim deveme diye bildiğimiz Maraş'ın devemesini başka bir hale getirmişsin abi sen.
Evet, bu
Abi vallahi çok güzel oynanıyor.
iki usul deveme var.
Bir görelim.
Bir batı bir böyle çocuklarla yarışma yapıyoruz. Hazır mıyız?
Hadi bak.
3, 2, 1 başla.
Galiba şu kazanıcı gibi duruyor.
Abi bizim Beyblade vardı eskiden.
Ha baby, aynen.
Beyblade.
Aynen üstadım.
<laughs> Deveme değil.
Senin çocukluğun Beyblade'le büyüdük.
He, benim çocukluğum Beyblade'le büyüdüm ben. Taso oynan Beyblade'le büyüdüm. He.
Evet abi, bu onun yeni hali artık bu şekilde.
O onun
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hürmetler.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Sağ olun, hürmetler. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Başkonuş'ta Kadın Girişimciler Kurulu da bir stand açmış. Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Betül Fırat, Tofema Eğitici Ahşap Oyuncağın kurucusu ve sahibiyim. Bugün burada 23 Nisan etkinliklerinde biz de stand açıp biz de bulunmak istedik. Ürünlerimizin tanıtımı için buradayız.
Neler var?
Eğitici ahşap oyuncak, çocukların bilişsel, duysal ve psikomotor gelişimlerini destekleyen ahşap oyuncaklar.
kaç yaş?
3 ila 7 yaş arası oyuncaklarımız.
He abi bana uymuyor.
Hepsi burada.
Sana uymuyor.
He, 5 aylık benim çocuk.
Tam benlik.
Evet, evet.
Tam da senin <laughs> çocuklar daha koca oldu.
7 yaş dedi ama benim 6 yaşında kız.
O zaman sizin çocuğa olur, evet.
Ha.
Doğru, doğru.
Ürünlerimizin hepsini kendimiz üretiyoruz ve aynı zamanda ürünlerimiz CE belgeli, kimyasal madde içermez belgelerimiz mevcut.
Nasıl ulaşacak insanlar size?
Instagram üzerinden, Trendyol üzerinden, hepsi burada üzerinden, Shopier üzerinden ulaşabilir.
Tofema.
Evet, Tofema.
Tofema.
Evet.
Arkadaşlar duydunuz. Tofema yazın Instagram'a çıkar.
Evet.
Instagram üzerinden de satışlar yapılıyor.
Bütün çocuklarımızın 23 Nisan'ı kutlu olsun diliyorum.
Eyvallah.
Evet.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Yine KİGEM üyesi bir hanımefendiyle beraberiz.
Esnafımız diyelim.
Neler söylemek istersiniz? Sizi tanıyalım önce.
Ben Hazel Gizem Yürür Durmaz. Çocuk ve bebek kıyafetleri satıyorum. Ticaret ve Sanayi Odası'na bağlı KİGEM projesinde yer alıyoruz.
Çok güzel.
Atölyelerimiz orada, üretimlerimizi de orada yapıyoruz.
Neler var?
Satışlarımızı da orada yapıyoruz. Organik bebek kıyafetleri ve konsept çocuk kıyafetleri var.
Tam senlik.
He, tam benlik abi.
<laughs> Aynen öyle.
Giymiyor ki.
Evet, Başkonuş bugün bir başka güzel. Nasıl değerlendiriyorsunuz organizasyonu?
Gayet keyifli, gayet güzel. Hem annelerimizle hem de çocuklarımızla burada olmaktan mutluyuz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bugün sizin gününüz.
Evet.
23 Nisan ve benim.
Tabii. Evet, hepimizin.
Evet, hepimizin. Neler söylemek istersiniz? Başkonuş nasıl?
Başkonuş çok güzel. Çocuklar güzel, bugün güzel. Bugün de bize armağan eden insana teşekkür ederiz.
Atatürk güzel.
Atatürk'ümüz güzel. Ne bileyim, bugünü yaşamak çok ayrı bir duygu yani.
Ne güzel.
Bilmiyorum, çok güzel bir duygu.
Sizin zamanınızda 23 Nisanlar böyle kutlanıyor muydu?
Böyle değildi de daha doğaldı.
Doğaldı değil mi?
Yani şöyle ki biz mesela bir küçük bir şey anlatayım. Bana gramofondan bir ilkokul 3. sınıfta böyle şey kağıt olurdu.
Hı?
Elbise dikilmişti. Yağmur yağdı, bayram yerinde ıslandım. İç çamaşırımla eve geldim. Doğaldı yani. Hiç ayıp değildi.
Değil mi?
Ama şimdiki çocuklara her şey bol, her imkan bol.
Değil mi? Değil mi?
Bak nereden nereye geldik mesela bir etkinlik için.
Tabii. Doğru, doğru.
Yani Allah'ım bilmiyorum, çok farklı bir duygu. Ben bugün çok duyguluyum çünkü ben hep 23 Nisanlar, benim bir de kızımın doğum günü bugün.
Aa, çok güzel.
Yani anneyim de, burada değil kızım.
Kızınız hangisi? Ha, yok mu burada? Buradan selam gönderelim. Doğum günü kutlayın.
Kutladım da kızımın doğum günü kutlu olsun.
Bir de bizden kutlayın. <laughs> Nerede şu an?
Maraş'ta.
Ha, Maraş'ta. Çok uzakmış.
Maraş'ta. Evet.
<laughs> <laughs> Öyle mi?
Akşama gideceğim yanına yani. Evet, evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Bugün çok ayrı bir güzel yani.
Eyvallah.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
İlk anneliği tattığım zaman.
Sizi tanımadık ama isim soyisim?
Ben Elif Şanlıdal. Emekli, kamu kuruluşundan emekliyim.
Şanlıdal. Ben de emekliyim.
Evet.
Ben de kamu kuruluşu.
Bu da dünürüm, bu da gelinim.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bugünkü organizasyonu buradaki?
Ben güzel, her şey çok güzel. Yine ben de Atatürk'e çok teşekkür ediyorum. Bugünü bize armağan ettiği için.
Bütün dünya çocuklarına,
Değil mi?
Evet.
bize değil. İp yapılıyor.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.
Sağ ol. Alo.
Tamam, hayırlı günler abi. Gelin.
Efendim, gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim Şeref abi.
Veya günümüz diyelim.
Doğru, aynen öyle.
Evet, sizleri bir tanıyalım öncelikle.
Numan Dedeoğlu ben. Mennan Dedeoğlu kardeşim.
Evet, Dedeoğlu ailesi burada.
Evet.
Nasıl geçiyor 23 Nisan Başkonuş'ta?
Yani evet, çok güzel, anlamlı bir gün. Özellikle Cimbor ailesine, benim oğlum da Cimbor'la.
Öyle mi?
Aynen.
Çok güzel.
Başkonuş ailesine de böyle bir imkan sağladıkları için çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir ortam.
Hava da çok güzel, atmosfer de çok güzel, insanların enerjisi de çok güzel. Böyle etkinliklere tabii ki de çok ihtiyacımız var Şeref abi. Çocuklar adına mutluyuz yani.
Abi çocuktan çok sen oynuyorsun. Öyle gördük biz sanki uzaktan.
<laughs> Yok ya, onlar eğleniyorlar, oynuyorlar.
<laughs>
Biz de mutlu oluyoruz yani.
Öyle oldu tabii. Biz de çocukluğumuzu yaşıyoruz kardeşim.
Tabii, tabii ki de.
Açık açık söyleyelim yani. Biz de oynayacağız. Hakkımız.
Hakkımız tabii ki de.
Hakkımız.
Siz neler söylemek istersiniz? Nasıl geçiyor?
Valla biz de yeğenimizi getirdik. Böyle bir etkinlik olması tabii çok güzel bir şey memleketimizin adına. Vakit geçiriyoruz güzel burada. Güzel de hava. 23 Nisan'da tekrardan kutlu olsun hepimizin.
Peki. Evet, kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun efendim. Mutlu musun?
Beyefendi.
Mutlu musun? Ne yapıyorsun? Top mu oynuyorsun burada? Nasıl oynuyorsun?
İyi oluyorum.
İyi oynuyorum. Oo, kolay gelsin.
Tamam.
Buyur. Bir şey varsa isteyeyim mi? Bugünle alakalı dur da. Ha?
Vardır vardır.
Evet sevgili dostlar, bugün 23 Nisan neşe doluyor insan dedik. Şu an Başkonuş Yaylası'ndayız. Güzel görüntüler çektik. Güzel röportajlar yaptık. Tabii buranın mimarı, bu yerin işletmecisi Serhan Erdoğan Yılmaz'la beraber. Serhan Bey, çok güzel bir program, çok güzel ortam.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun. Şimdi buradan üstada selam olsun. Mimarı derken Serdar Bey'i, Serdar Erdoğan Yılmaz'ı analım. Çünkü estağfurullah mimar on.
Evet.
Aynen ben az önce röportajda söyledim.
Bizler de
İşletmecisiyiz.
ne güzel.
Mimarı Serdar Bey dedim.
Gönülleri hep sağ olsun, onun vizyonu düşüyor. Bizim de nacizane devam ettirmek kalıyordu zaten. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Başkonuş Yaylası'nda özellikle logomuzdaki gibi vurguluyorum. Kahramanmaraş Başkonuş Yaylası'nda kutlamanın gururunu yaşıyoruz.
Evet, son olarak buradan Kahramanmaraş halkına sayfamız takipçilerine neler söylemek istersiniz?
Tüm halkımızın evlatlarının, tüm ülkemizin evlatlarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Buruk olduğumuz bir nokta var. Gazze'deki çocuklar. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti 23 Nisan'ı sadece kendi ülkesi için değil, bütün dünyadaki çocuklar için kutlayan bir ülke. Ecdada yaraşır çocuklar yetiştirmemiz gerekiyor. Ümmete ve millet bilinciyle çocuklar yetiştirmemiz gerekiyor. Ve bu Gazze'deki çocukların zulüm altında olduğu inşallah son 23 Nisan olur. Buradan sizin aracılığınızla inşallah şöyle bir şey yapalım. Seneye kadar Gazze'deki çocukları Kahramanmaraş'a davet edip Başkonuş Yaylası'nda 2026'nın 23 Nisan'ını Başkonuş Yaylası'nda Gazze'deki çocuklarımızla ağırlamak nasip olsun inşallah.
Ağırlayalım.
İnşallah.
Yeri gelirse biz Gazze'ye gidip onlarla beraber kutlamak da bize nasip olsun inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Evet, böyle güzel bir duayla biz de programı sonlandırıyoruz. Başkonuş Yaylası'ndan herkese selamlar, sevgiler.
İyi seyirler.